Şimdi sizin taraftan Nizip tarafını şey yaparsan o Nizip'le Oğuzeli arasında barak. Oğuzeli'de de var barak ama sizin anlayacağınız dilden Suriye sınırından Nizip'in arası ve Oğuzeli'de Nizip'in arası barak derler. Bilirsin işte o. Aynen. Ana tarafı doğru. O taraf Halep doğrudur. Ha senin ana tarafın Arapça da bir şey mi? Aleyküm selam. İyi, hoş geldin, safa geldin.
Yabancı mı?
Aa yanımdaki. Yanımdaki daha çocuk çocuk.
16. Ne edeceğim ben?
Bugün maç var.
Ne?
Arabanın içini mi göstereyim? Aa ya arabayı ne yapacağız ustam ya? Boş ver arabayı, arabadan ne işimiz var ya? Boş ver sana. Sesini ısla. Sesini komple kapat. Sesi tekrar gelik. Sana 250'ye vereyim dedim. Sonra bir tanesi 300 kağıt vereyim dedi. 300'e kaldı arabanın şeyi. Arabayı yıkamışlar mı lan? Etmişler bunlar. He?
He.
Sen mi yıkadın gene?
Ben yıkadım.
Bravo. Ben motoru yıkadım.
Getir. Ha şimdi getir gene yıkarım.
Bilmem bilmem neyi.
Getireyim. Motoru.
Bilmem Samet Bey. Yalan mı yasa bir şey diyemem. Acıktım lan. Tamam bu da etse alacağım ha. Boş ver abi şimdi satmayın. Ha şey gidiyor. Bay Horuz gidiyor. Horuz Mehmet gidiyor.
Elimde adam akıllı malzeme olsa yalarım falan yanına arabayı. Tertemiz ederim.
Hmm.
Ya yok usta, ben ne işim var? Gözünü seveyim senin ya. Ben niye kendimi koruyamayayım ya? Ben ne yapayım ki?
Ben oldu.
Aleyküm selam Talip Bey. Şu kanalın paylaşımla geleyim arkadaşlar bir saniye. Evet, biraz paylaşım yaptık. Siz de paylaşın olmazsa. Cingen Toros'u alayım. Bu Toros Cingen Toros'u mu?